Merhaba sevgili yarışseverler. 16 Mart İzmir programıyla karşınızdayım. Grup 1 Ege Derbisi'nin de koşulacağı keyifli ve sonuç alınabilir bir program sevgili dostlar. İkinci altılıyı sizlerle paylaşacağım. 3 yaş İngilizler 1600 kumda Maiden'dan çıkmak için start alacaklar. Ben safkanlar henüz oturmamış. Bu tip yarışlar sürprize müsaittir ancak yine beğendiğim tayları sizlerle paylaşacağım. Grey Copter, Bay Yağız ve Black Breeze 4-3-1 sonra 7-8. İkinci ayağa geldiğimizde 3 yaşlı İngiliz kısakları 1200 kumda kapışacaklar. Risk alacaksak Pehlivan Yıldızı grubun en klas safkanı sevgili dostlar. Sonrasında tabii ki Love Angel yazılabilir, Dark Sugar yazılabilir. Bu ki bunlar 1200'de 14'leri görmüş, hatta Rosaliza yazılabilir sevgili dostlar. Evet, burada bir atı unutmuşuz. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Grup 1 Ege Derbisi koşusu 10 safkan start alacak. Bu sene bana çok da böyle bir sönük geldi. Yani çok da fazla daha iyi safkanlar bekliyordum ama yine de kolay bir koşu değil. Ancak bir safkan var ki koştuğu her yarışta rekora koşan, makineleri patlatan, saatleri patlatan Dapperman. Önde de kaçabiliyor. Ön grupta da bekleyebiliyor. Sprint de atabiliyor. İnanılmaz yetenekli bir safkan. Adana'da kazandı. Ankara'da, Adana'da ve İzmir'de, yani birçok pistte de yarışlar kazandı. Ben kazanmasını bekliyorum. Gidişata baktığımızda ön tarafta kendisi de gidebilir ama Swordmaster, Patrick Wild ve Gold Cash'in arkasında konumlanıp bence karşılarda vites attırıp ölümcül temposuyla sonuç alabilir. Kayıbeyi ve Oğlum Doruk da rakiphanesinde dikkate alınabilir sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda 11 safkan start alacak. Rotasız Kaptan Miralay'ım, Kinay, Makul gibi kaçak safkanlar var. Ben Godshot'ın, Crazy Amazon'un ki biraz arası var 136 gün ve Harlan Drakan'ın çok şanslı olduğunu düşünüyorum bu gidişatta 1-5-7 sürpriz hanesinde 9, 10 ve 11. Bir sonraki koşuya geldiğimizde kısa vadi 7-4 yaşlı Arap kısakları start alacak. Mesafe 1400, 2 tane kaçağımız var. Reyhan Gelin ve Ada Esintisi. Ben risk alınacaksa formunu bulan iki yarış gösterilen Müzeyyen Ablay'la alternatif bir banko denemesi yapılabileceğini düşünüyorum. Geçen sene Adana kumunda sansasyonel sonuçlar alan Aselim ve özellikle anne hattından çok güçlü bir safkan olan Kardeş Çiman ki annesi Gazevan, Kaderimin yavrusu ki Kaderim de sevgili dostlar güçlü kumcu Atom Karınca'nın kardeşi. Dolayısıyla ben Kardeş Çimen'den de bir ters yarış beklediğimi belirtmek isterim. Sonrasında beklentiye göre Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde 14 safkan start alacak. 3 tane kaçağımız var. Akaydın 2 yarış gördü. Son yarışında kaçıp ikinci oldu. Ama Kaya Alp Bey ve Baba Ertürk gibi kendisinden yaşça büyük abileri var. Bence Ön tarafta bir tempo olacak. Gidişat bazlı her safkana dönebilir koşu. 8-2-5-11, 4-10-7-1 imkanlar dahilinde dikkate alınmalı. Evet, şablonumuzda bu şekilde ilk ayak 4-3-1 dedik. Sonra 7-8, ikinci ayak 6, bir adım önde 2-7, mesafe 1200 olduğu için Depperman Ege Derbisi'nde bizim banko önerimiz. Dördüncü ayak 1-5-7 gidişat bazlı. Beşinci ayak 7-2-6, son ayak imkanlar dahilinde çok at çatı için 8-2-5-11. Hepinize İzmir programında bol şanslar dilerim.